Herkese merhaba, bugün Leon'u açacağım. Fang'ı yirmi dört rütbe yapacağım ve on iki bin kupa olacağım. Başlayalım. Bu maçta pussam iyi olur. Sen onu al, ben öbür yüke gideceğim. Aman tanrım, atıcı dede. Git gelme. Ağzına vururum senin. Hala atıyor. Neyse biraz bekleyeyim. Geldi gene atıcı gıcık dede. Rahat bırakmıyor, intikamımı alacağım. Şuralarda pusam. Buraları bölüyorum. Oo, kavga var. He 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 pusacağım. Yehu. Aha vurdum, vurma. Geber. Kaçtım. Hayır. Öldürdü atıcı dede. Neyse yirmi dört rütbe. Ustalık rütbesi de geldi. Daha olmamışım, on iki bin üzdü. Şu kredileri de alayım. Açıldı yehu. Mükemmel karakter. Destansı karakter olarak tabii ki de Nani.